Çek de bana da at.
Tamam. Oo. Şu şey hançer herhalde. Şu köpek.
Tutan mı?
He?
Onu tutuyor.
Bağlıyor onu. Dalaşıyorlarmış ya.
Kavga ediyorlarmış ya.
Yok şundan kavga edelim.
He. Vay be.
Acaba Mertcan da burada mı?
Kim?
Mertcan.
Mertcan kim?
He? Evet arkadaşlar, şu an Dümdüm Yaylası'ndayız.
Dümdüm yaylası.
Gördüğünüze göre.
Dur biraz daha az bir şey daha yukarıdan çekeyim de davar arar.
Gördüğünüz üzere. Ağılı çek ağılı. <laughs>
Yok yok. Hüseyin'in şeyi ya. Hüseyin'in davarı gelen. He?
Orayı çek. Sivas şehri Güngören köyü Güngören.
Şule değil mi? Şule yaylası.
Güngören Yaylası.
Bu an.
Şule, Şule. Efendim? Tamam.
Hasan haberi yatak lan.
Ya Sayda buraya at da az.
Vallahi ben dondum. Çok oldu.
Üşüdün mü Muhammed?
Parmaklarımın ucu dondu.
Benim de parmaklarım üşüdü ya. Bak nasıl çamların şeyini nasıl yiyor koyunlara bak, püllerini.
İtler bizi kapar da la.
Yok.
Ama yaylada saldırır ha, yaylada sal şey açık alanda saldırmaz ama yaylada saldırır. Geliyor daha bir köpek var. Yo, eşek.
Ona binek yaylaya ben köye honiyle gideceğim.
Sana o eşeğin doğrusu para verseler yine gitmezsin eşeğe.
Ne?
Bu saatte.
At olsa giderim de şenine sah gitme. Abi böyle bir güzellik yok ya.
Hakikaten ya.
Bak pancar görüyor musun? Hiç tavara bırakmıyor.
O geçenki köpek mi?
Yo değil.
O şu şeyde bak. Muhammed fidanın boynunda bak bak tam şurada bak.
Hmm, gördü.
Gördün mü?
Adamın oradaki mi?
Tabi bak tam fidanın boynunda. Küçük çam fidanının boynunda.
Hadi Hüseyin abinin yanına gel.
Hani Hüseyin?
Bak orada. Geliyor.
Buraya mı geliyor?
Herhalde.
Yo, o da var şimdi şey yapar. O da var gelir şimdi.
Oh.
Baksana. Hep işte kurt şimdi var ya, hep gözetliyordur şu, şu tepelerde. Bir fırsat bulsa hemen anında kapar ama köpekler güzel. Köpekler aman vermez. Şu anda hemen hemen akşam akşam ezanı olmaz, olmak üzere.
Oh işte. Kaçın oradan Sait abi.
Yok lan.
Ey mübarekler be.
Hançer mi o?
Dur dur.
<laughs> Tamam tamam.
Ne oğlum? Hançer ne oldu?
<laughs> Ne var oğlum, ne var?
Ya.
<laughs> Ne var lan?
Dur oğlum dur. Bu videoları bize atsayım ha. <laughs> İtlerle karşı karşıya.
<laughs> Sayda abi.
Ha?
Az küreye otele kalsana. Hançer?
Ya ya ya.
Tamam tamam tamam. Tamam oğlum tamam tamam tamam. Muhammed doğma hayvanlara lan.
Oo, bizi yiyecekler kaçın.
Oo. <laughs>
Gelin yiyin, gelin gelin.
Gel gel gel.
Sütüye gel, sütüye gel.
Ne ismi?
Onlar hasiye değil, biri hançer, biri hasiye mı? Hasiye.
Bu hançer, bu bu tara.
Dişi mi o?
He.
He.
Hançer bu, hançer işte değil mi? Geçen sene Ovacık'ta bak bize hiç sesini çıkartma dedi, görüyor musun?
Yo o büyükleriydi sayım ya.
Davarın şeyini.
Bu bu.
O o zaman yavruydu ama.
Hançer işte yavruydu o zaman. Daha bir yaşında falanmış. Yok yok geçen sene ya.
Yok la biz geçen sene sayımla geldik Ömer Hoca falan.
Hançer.
O video çekmiştin o zaman mı?
He he YouTube'a da attım o videoyu hatta. Hançer.
Abi it ama esahta.
Muhammed az televizyon olsa falan.
Doğru. Beni ağlatın lan.
Yok oğlum az şey yapar la video.
Aha ha.
Hançer tut.
Niye kapıda ya?
Nasıl geldi öbür öteden veren Said abi?
Ha.
<laughs> Sen de bu tarafa kaçıyor.
Allah'tan buraya girme daha.
<laughs> Küreğe bırakmış da yukarı yukarı kaçıyor bu.
Ya yok şimdi gelir vurmak zorunda kalırsın ya şey olur.
Tabii. Aynen. Hançer tut. Hançer tut. Hançer tut.
E bırakın ya. Yediler yallarını yediler.
Hançer tut. Hançer. Ne var oğlum ne?
Ne oğlum ne ne?
Gel. Gel. Gel.
Adamın dibisin kralı ya.
Gel.
Deli kısa.
Hmm. Kafa iyi ama. Şş. Hançer. Şu ne kontes miymiş?
Kontes. Kontes kontes.
<laughs> Ne?
Kontes. Kırbaş. Hançer.
Hançer güzel hançer.
Şu an itlerle boğuşuyoruz. <laughs>
Hakikaten güzelmiş şey ya. Gel gel.
Hadi Sayma abi aşağı doğru biraz gide.
Nereye?
Doğru aşağı.
Bak ceviz, cevize bak la.
Dur az oğlum gel. Hançer. Gel. Tamam tamam gel. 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 <laughs> Ya dur az ya.
Yan kuyruk la bunlar.
He.
Ne yiğitlermiş ya.
Ama var ya bunlar obaya hiç kimseye yaklaştırmaz biliyor musun Said abi?
Aynen.
Vallahi bunlar erkek sineğe dişi sineğe bile yaklaştırmaz erkek sinekleri.
Vallahi var ya. Oğlum şuradan geçişleri <laughs> var mı lan? Muhammed.
Öyle etme.
Vallahi oradan var ha bak o sırıklar inik orada. Gel. Hançer tamam gel. Gel.
Bakın da yesin hele.
Yo yedi yedi gel.
Oğlum.
Gel. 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 Tamam tamam gel.
Tamam tamam.
Gel oğlum gel gel tamam. Tamam tamam. <laughs> Ne oldu ne oldu? Gel. Gel. Tamam gel. Gel. Tamam gel. Gel. Tamam tamam gel gel gel. Tamam.
Delirtme bırak delirtme.
Tamam tamam.
Bırak kapat şunu.